<laughs> Sağ ol yavrum, sağ ol. E, efendim size anlatayım, ben geçenlerde bir partiye gittim. E, böyle koca koca sandviçler, e, tabaklar da büyük, içine de doldurmuşlar. Ayakta yiyip içiyorsun. <laughs>
Ruşen, şu şarabımı verir misin lütfen?
Aa, tabii tabii canım. Al güzelim. Ha onu diyordum. E, koca koca tabaklar içine de doldurmuşlar.
Ülker Hanım, efendim?
İçinden kalk.
Ben burada çok sıkıldım. Bir yer değiştirsek.
Tabii tabii. Buyurun.
Ee, Gazanfer Bey biraderim, nasılsınız? Otur şöyle, otur.
Sağ ol birader, teşekkür ederim.
Sen de sağ ol.
Çocuk işte acıkmış. Mazhar oğlumu beklemeden yedirdim ama.
Aman canım, zarar yok, ne olacak? <laughs> E, keşke getirmeden biraz bir şeyler yeseydi.
Bundan da almaz mıydınız?
Kızım sen gidip kapıya baksana. Abin gelir gelmez bize haber ver. Gözünü deliğe yapıştır, ayrılma oradan.
Tamam tamam.
E, gelirken bilelim de.
Efendim saatinize.
Çok teşekkür ederim.
Keşke beyaz şarap olsaydı.
Ya.
Egzamaların azacak Ruşen.
E ne olacak? Hatır için kaşınırız canım. <laughs>
Şşş, susun, abim geliyor.
Hadi hadi toplanın toplanın çabuk çabuk. Hadi hadi toplanın toplanın toplanın. Tamam hazır mıyız, tamam.
Doğum gününü bana geldiğin gündür. Kalbimdeki özlem. Çok güzel olmuş Ruhsar. Çok teşekkür ederim. Harika olmuş. Ne? Ne? Sürpriz mi? Olamaz.
İyi ki doğdun Mazhar. İyi ki doğdun Mazhar. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Mazhar.
Ay inanmıyorum. Lütfen bunları hemen gönder.
Ama, ama ruhum bir tanem nasıl göndereyim? Bunlar benim birinci dereceden akrabalarım. Gidin diyemem ki.
Ben de senin birinci dereceden rahmetli karınım. Hani doğum gününü beraber baş başa geçirecek.
Biliyorum. Artık ben de öyle istiyorum ama nasıl?
Tamam canım, sen hiç merak etme. Ben şimdi bunların hepsini göndermesini bilirim hayatım.
Dur Ruhsar, elini kana bulama.
E hadi ama abi. Kendi kendine konuşmayı bırak da yanımıza gel artık.
Geliyorum geliyorum tamam. Geldim geldim.
Gel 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 benim mini kuşum, gel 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 bakayım bak. Kıdem ve yaş sıralarına göre bütün akrabalarını teker teker ellerini öpeceksin. Hadi bakalım.
Ruşen amca öpeyim.
Gel canım. <laughs> Gel gel.
Öptüm anne. Anne bu böyle olmayacak ya. En iyisi oturduktan sonra öperim hepinizin elini. Tamam tamam. İşte.
Gel gel.
Baba. <laughs> Eğleniyorsunuz değil mi? Eğleniyorsunuz çok güzel.
Çok tatlı çocuk ya. Oh, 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 oh.
Ay, ne oluyor bu balonlara böyle?
Ay korkma korkma, bir şey değil. Sağ olsun bizim Firdevs balonları patlayıncaya kadar şişirmiş. Şişirme kızım dedim, dinlemedi. E sonunda olacağı buydu.
Kutlamaya devam. Mazhar Bey oğlum oynasana, bugün senin doğum günün.
Aa tabii ya, tabii tabii. Şimdi Ruşen amcanın oğlu Sedat burada olsaydı... Huu, ne göbekler atmıştı ne göbekler.
Sedat burada olsaydı hepimizi zehirlerdi be.
İşte yolun yarısı pastası geldi.
Oh, buyurun efendim buyurun. Gel benim mini kuşum, gel gel. Buyurun efendim, şöyle toplanalım, buyurun buyurun. Gel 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 canım, gel benim mini kuşum. Bak ne güzel yaptırdık pastanı. Hadi bakalım. <laughs>
Aa, bak kendi kendine yanan mum icat etmişler.
Yok canım, biri yakmıştır.
Hayır, icat etmişler.
E dünyada neler oluyor?
Ama yok canım, birisi yakmıştır. Her neyse. Benim minik kuşum on dört yaşında sünnet oldu.
Oh.
Beş yaşına kadar da meme emdi. <laughs> Hadi bakalım benim minik kuşum. Şimdi bu mumları bir üfleyişte söndüreceksin.
Tamam.
Üfleme.
Aa.
Önce bir dilek tut abi.
Aa, gerek yok gerek yok. Onun yerine dileği ben tutuyorum. Hem de içimden değil dışımdan tutuyorum. İnşallah inşallah en kısa zamanda benim minik kuşuma güzel bir kısmet çıkar. Hadi bakalım üfle şimdi. Hadi hadi.
Bravo vallahi. Çok güzel, çok güzel.
Hadi hadi. Canım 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 canım. <laughs> Aa, canım.
Oh. Aa, ah, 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 ah.
Hop hop hop.
Nasıl oğlum, eğleniyor musun?
Çok eğleniyorum. Kendimi şahane pazarda Uygur kardeşlerle eğleniyormuş zannediyorum. Oo. Oh.
Aa bir dakika bir dakika, telefon çalıyor.
Aa, kim acaba yol?
Belki de sanadır Asumancığım. Oğlun Sedat arıyordur. Köpekler bitti, kedileri de zehirleyeyim mi diye soruyordur. Oh, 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 oh.
Oh, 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 oh. Alo, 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 alo. Buyurun.
Oh.
Sakine, sakine. Senin için sakine, sakine, sakine.
Aa. Alo buyurun. Ne? Olamaz.
Ne olmuş?
Olamaz.
Ne olmuş Sakine? İnsanı çatlatma da konuş.
Eve eve.
Ne olmuş eve?
Ne olmuş eve?
Hırsızlar girip evi
Hadi yürü, hadi, hadi yürü çabuk.
Görüyor musun? Ayol durmayın, gidin bari, hadi çabuk.
Hadi, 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 hadi Sakine, hadi yürü çabuk ol, çabuk ol Sakine, hadi çabuk ol.
Geldikleri gibi giderler. <laughs>
Vah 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 vah. Ah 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 ah. Hadi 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 hadi. Eğlenceye devam. Böyle bir gecede sudan da sebeplerle neşemizi bozmayalım. Devam. Devam. Hadi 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 hadi. Oh. Oh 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 oh. Oh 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 oh.
Ay durun durun, telefon yine çalıyor.
Hayırdır hayırdır da hayırdır hayırdır da hayırdır.
Alo. Evet burada.
hayırdır.
Evet burada.
Ülker teyze telefon size.
Aa bana mı? Aa benim kimim kimsem yok ki, kim arayabilir acaba?
Ben ararım.
Alo. Ne? Aa benim evden de gaz kokusu geliyormuş.
Aa.
Aa, yukarıki komşum. Ben şimdi gelir bakarım canım.
Aa, baksın baksın gaz bu ihmale gelmez.
Çok teşekkür ederim.
Hadi canım sen git bak.
Bay bay. Ben bir daha dönmem.
Güle güle, güle güle,
Size iyi eğlenceler. Bay bay.
Benim bir yardımım dokunabilir mi hanımefendi?
Ruşen buraya gel.
Oh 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 oh.
Oynayın oynayın.
Ben bir şey yapmadım ki, sen de üstüme varma.
Bu benim doğum günüm. Durmayın öyle Önder Bey'in altıncı filosu gibi.
Ay dur ittirtmesene canım.
Aa, ruhum.
Minik kuşum benim.
He? He? Oh, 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 oh.
Oh, oh, oh.
Aa, bu telefon da işledi canım bu gece.
Ay minik kuşum. Hadi Allah aşkına bu sefer de sen bakıver telefona. Hadi canım benim.
Tamam anne, ben bakarım.
Oh, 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 oh.
Efendim?
Oh,
Asuman Hanım mı? Bir saniye burada vereyim.
Kim?
Asuman Hanım diyorlar.
Hayırdır? Alo buyurun ben Asuman.
Ne? Ne olmuş? Sedat'a bir şey mi olmuş?
Bizim eve su basmış.
Gergedan mı girmiş? Aa!
Ay durun canım durun bir dakika, nasıl olur? Sizin daire dördüncü katta değil miydi?
Vallahi ben de anlayamadım. Yandaki komşum hiç yalan söylemez ama.
Hadi bakalım koş evine.
Hadi o zaman bir an önce gidelim. Siz de bırakalım eve.
Ay yok ben gitmem, ay ben çok eğleniyorum.
Ay. Herhalde Sedat'ın zehirlediği köpeklerin ahı tuttu.
Ay hadi, hadi hoşça kalın çocuklar.
Oh, oh. Ah,
Hadi hoşça kal.
Mutlu
güle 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 güle.
Hadi eyvallah,
yıllar hayat. Hadi bye.
Ay, ay durun biz de geliyoruz.
eyvallah. Hadi.
Ay bu işin tadı kaçtı yavrum.
Oh, olsun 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 olsun.
Hadi hoşça kal.
Annem.
Mutlu yıllar.
Hoşça kal abi.
Sağ ol annem. Oh, Firdevs.
Oh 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 oh.
Oh.
Sabah telefonlaşırız. Oh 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 oh.
Aa, güle güle.
Eh, işte şimdi baş başa kaldık sevgilim.
Vallahi ne diyeyim. Yaman kadınsın Ruhsar.
Aa, daha bende ne numaralar var sevgili kocacığım.
Aa,
Eğer istersen sana bunları doğum günü hediyesi olarak vermek istiyorum. Ne dersin?
aldım, kabul ettim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş.